Photoshop'ta yüzdeki lekeleri, sivilceleri pratik olarak nasıl temizleriz? Hep birlikte inceleyelim. Yüzdeki lekeler veya izleri temizlemek için e, soldaki menüde e, kısa yolu J harfi olan e, araçlar bulunuyor. E, Spot Healing Brush Tool diye aracıyla başlayalım. Aracımızı seçtikten sonra e, bu araç e, sivilce, mesela örneğin bu sivilcenin üzerine gelip orayı seçerek bu şekilde e, bırakıyorsunuz. Etrafındaki dokuyla bütünleştirerek sivilceyi e, temizliyor. Lekeleri temizliyor. Geri alıyorum. Diğer araca geçiyorum. E, Healing Brush e, Tool. Bu da belli bir yerden doku kopyalayarak, yani doku kopyalaması yapıyor. Üzerine e, yama yapıyorsunuz. Alt tuşuna basıyoruz. Alt tuşuna bastıktan sonra e, doku alacağınız yere, ya tabii bu e, dokuya en uygun olan yere yakın ya da ona uygun bir yere tıklamak lazım. Öyle şuraya bir yere tıklayalım. Alt tuşuna basılı tutuyorum. Bir kere tıkladım. Buradan bir doku aldım. E, yama yapacağım yerin üzerine gelerek bir kere tıklıyorum. Buradaki dokuyu buraya kopyalıyor. Evet, bu şekilde birkaç kere tıklayıp yani iyi bir sonuç elde edene kadar bu şekilde e, yapabiliyorsunuz. Geri alıyorum. E, patch tool aracı da e, lekeyi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra e, örneğin almak istediğiniz, yani buraya uygun bulduğunuz dokunun üzerine tutup sürükleyip bıraktığınız zaman e, bıraktığınız yerdeki dokuyu seçim alanınıza yayıyor. Hani uygun bir şekilde getiriyor. E, bu şekilde de lekeden e, kurtulabiliyorsunuz. Diğer araç da Content Aware Move Tool. Bu araç e, örneğin bir yerden bir parça koparıp e, buraya yama yapmak isteyeceğiniz çalışmalar olabilir. E, lekeleri e, gizlemek için. E, o işe yarıyor. Parçayı koparıp oraya doku nakli gibi bir şey. E, öyle söyleyeyim. Örneğin ben e, sonucu yani ne, e, bu aracı tanımak için küçük bir yer parça e, koparayım. Şurayı seçtim. Mesela şurayı e, şey yapalım. Oradan doku aldığımızı varsayalım. Yani gözünüz şurada olsun. Şuradan bir doku aldım. Getirdim buraya bıraktım. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi burada bir doku kayboldu. Geri alıyorum. Gördüğünüz gibi şurada doku kayboldu. Yani bu bir yama yapıyor ama yama yaparken de diğer yerdeki parçayı koparıyor. Böyle bir araç. Diğer araç da e, örneğin resim, fotoğraf çekindiğiniz zaman e, gözlerde kırmızılık kalıyor. O, onu yok etmek için kullanılan bir araç. Şu an e, öyle bir durum yok. İlerleyen derslerde oraya da e, değineceğiz. E, patch tool aracı e, güzel bir araç. Diğer araçlar da tabii iyi. Hani biz pratik olarak e, bu aracı kullanan, kullanabilirsiniz.
E, bu şekilde tavsiye ederim. Evet, leke temizleme bu kadar. E, diğer derslerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.